Yalan olduğunu bilmesem ben bile inanacağım.
İnanmıyorum.
Haklısın. Kim olsa inanmak istemez yani Tom kardeş.
Siz yalan söylüyorsunuz.
Tom, onların bir suçu yok ki. Baban hastalanmış.
Benim babam hastalanamaz Alara.
Niye? Senin baban demirden mi?
Hayır, benim babam hastalanamaz. Çünkü benim babam öldü.
Ne? Öldü mü?
Evet, ben küçükken ölmüş.
Çok özür dileriz Tom. Biz sadece şaka yapmaya çalışmıştık.
Ama bu pek iyi bir şaka olmadı.
Çok özür dileriz.
Özür dileriz.
Canım benim, üzülme. Özür dileriz Tom.
Ay Maşacığım sana da çok teşekkür ederiz valla. Sayende uzun zamandır ilk kez tiyatroya gideceğiz.
Siz Türkler çok garipsiniz. Hiç tiyatroya gitmiyorsunuz. Biz Rusya'da tiyatroda hiç çıkmazdık.
E tabi tiyatro çok önemli bir sanat. Herkesin gitmesi lazım.
Ay inanmıyorum size ya. Ya tiyatro ne ya? Tiyatro devrini tamamlamış bir sanat. Ya oldu olacak ya. Gölge oyuna falan gidelim yani. Bay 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 şeklinde. <laughs>
Sinem Hanım'a tamamen katılıyorum. E, tiyatro gereksiz bir sanat.
Faruk!
E, tamam ben sağlığımı düşünerek susuyorum toprağım.
Ha şöyle. E, Sinem sen de saat beş gibi sokakta olabilir misin lütfen baldızım?
Niye?
Çünkü e, çöpleri sokaktan o saatte alıyorlar. <laughs> Hayır yani sonra böyle uzun süre kalınca koku yapıyorsun. Yok tiyatro gereksizmiş, cartmış, curtmuş.
Ağzına sağlık Tolga.
Hayatım Barış'ı gördün mü?
Odasına çekildi. Şu Alara meselesinden dolayı sinirleri biraz bozuk.
Demek hala kıskançlık yapıyor ha benim oğlum.
Ay sevgilisini kıskanıyormuş. Canım çok şeker ya.
İşte böyle küçük efendi. Büyük cin akademiden ayrılırken o kadar çok, o kadar çok üzgündü ki yüreğim sızladı vallahi.
Ah Cino ya. Çok üzüldüm. Gerçekten. İnşallah Büyük Cin tekrar Cin Akademisi'ne geri döner.
İnşallah küçük efendi. Senin derdin ne küçük efendi?
Ben de Alara'yı kıskanıyorum be Cino. Şu Tom Amerika'dan geldi geleli kıskançlıktan ölüyorum.
<laughs> Peki ben senin için ne yapabilirim?
Vay be! Yani nihayet devreye girmeye karar verdin ha Cino.
E, herhalde. <laughs> Çak ortak.
Sayende Tom'dan kurtulacağım ya. Çak!
Hoş geldin Tom. Hoş geldin.
Hadi Cino, cin gücünü kullanarak Alara'yı şu Tom'dan soğut.
Tamam tamam.
Ya beğendi mi? Beğendim. Ya.
Ay.
Çok özür dilerim Alara.
Aşk olsun Tom. Senin suçun değil ki. Garsonlar ketçapın ağzını fazla gevşek bırakmışlar.
Allah'ım bu Cino ne kadar beceriksiz. Kızın Tom'a düşman olması gerekirken garsonlara düşman oldu.
Arkadaşlar siz devam edin. Ben eve gidip bir üstümü değiştireyim.
Buradan kaçıyor. Yapma ya. Ama görmedi, tamam mı?
Disiplin, disiplin. Oturun yerinize. Artık büyük cin yok. Doğal olarak onun koyduğu kurallar da yok. Artık hafta sonu tatile çıkmak da yok.
Niye? Suçumuz ne? Tatili seviyoruz.
Peki hocam yaz tatiline çıkacak mıyız?
Çıkarsan bile ancak kurbağa şeklinde çıkabileceksin.
Eyvah!
Özür dilerim Alara.
Önemli değil, unuttum bile.
İyi misin?
Ay. Ya.
Aman be kardeşim, mahvettin üstümüzü başımızı ya.
Alara seni hiç sevmez artık Tom. Değil mi Alara?
Ay ne var canım, çocuk eğleniyor işte. Sinirlenip duracağınıza eğlenmeyi öğrenin bence.
Rahat ol abi, rahat ol.
Alara bu sefer kesin soğur.
Ay ne sevimli çocuk değil mi?
Sevimli mi? Allah aşkına Alara, geğirmenin neresi sevimli ya?
Ay öyle deme Barış, bir kere çok doğal. Ben olduğu gibi görünen insanları çok severim. Yapmacıksız, sade ve dürüst bulurum böyle insanları.
Yok, olmayacak böyle. Ne yaparsam yapayım Alara ile Tom'un aralarını açamıyorum. Cino da güya yardım edecekti. İyice mahvetti her şeyi. Geldim, geldim.
Merhaba Barış'cığım.
Merhaba Alara.
Ee, hafta sonu pikniğe gidiyor muyuz?
Niye beni çağırıyorsun ki? Tom'un işi mi var yoksa?
Barış, saçmalama lütfen. Tom benim sadece arkadaşım. Ben onu sadece arkadaş olarak seviyorum. Tom'un yeri başka, senin yerin başka.
Öyle mi? Hiç belli olmuyor da.
Öf be, erkek değil misiniz? Hepiniz aynısınız.
Pardon Alara, ben seni çok seviyorum. O yüzden böyle saçmalıyorum yani.
Ben de seni çok seviyorum. Ama hiç böyle saçmalamıyorum.
Haklısın.
Ama ama bu arada Tom nerede?
Tom'u yolcu ettim Barış. Şimdi havaalanından geliyorum zaten.
Ha? Öyle mi? Çok üzüldüm canım. Tom da çok erken gitti yani. Allah'ım sana şükürler olsun. Nihayet şu Tom'dan kurtulduk.
Evet, çok erken gitti. Ama ben bu sömestr tatilinde Amerika'ya Tom'un yanına gidiyorum. O zaman uzun uzun görüşür konuşuruz.
Tom'un yanına mı gideceksin? Hayatta olmaz.
Aa, ne var bunda sinirlenecek? O Türkiye'ye geldi. Şimdi de sıra benim Amerika'ya gitmemde.
Hayır Alara, gidemezsin.
Giderim.
Gidemezsin.
Giderim.
Gidemezsin.
Giderim.
Gidemezsin.
Giderim.
Gidemezsin.
Giderim.
Canım sıkılıyor Cino ya. Bir şeyler yapalım.
E, ne yapalım küçük efendi can sıkıntısı için? E, e, senin için ne yapabilirim? Mesela e, bir sirke gitmeye ne dersin? Can sıkıntısına birebirdir. Dur dur dur. En iyisi ben sirki buraya getireyim. Hop hop hop. Hop hop hop.
Canım sirke gerek yok. Palyaço da olsa yeter yani.
E, e, derhal derhal palyaço. Hop hop hop. Aa, hop hop hop. Aa, ama niye olmuyor? Hop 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 hop. Yapamıyorum.
O kadar endişelenme be Cino. Eskiden de böyleydin zaten.
Yoksa... Yoksa cin güçlerimi mi kaybediyorum? Benim derhal cin akademisine gitmem gerekiyor küçük efendi, tamam mı? Ah, bak gidemiyorum, gidemiyorum. Nasıl gideceğim? Araba. Hadi hoşça kal.
Bir trilyonluk davul tozu. Çok garip. Kayıtları kim değiştirmiş olabilir acaba? Bir davul tozu.